Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün B M W M beş F on moduyla sizlerleyim. Modu daha öncesinde e, web sitemize indirmiştik arkadaşlar. Daha önce tanıtım videosu da çekmiştim aracı. O yüzden bugün de biraz e, gazlayalım, yanlayalım dedim bu arabayla. Baktım şöyle eskiden paylaştığım arabalara baktım. Böyle bir içimden F on geldi, M beş. Bugün bununla güzelce yanlayacağız. Haritanın linkini daha önce paylaşmıştık zaten. Yine sizler de indirip oynayabilirsiniz. Bugün biraz grafiklerle oynadım. Sabahtan beri onlarla uğraştım. Böyle bir grafik elde ettim. Biraz e, şu an harita modu olduğu için biraz kaliteyi tutturamadım ama şöyle yavaştan çıkalım. Yani haritadan haritaya grafik değiştiği için bu haritada böyle bir grafik elde ediyoruz. Şöyle yavaştan başlayalım. Bu haritayı zaten bilenler bilir. Çoğu harita, e, mo-, e, videoyu bu haritada çektim. Keyifli, güzel, büyük bir harita. Sizler de indirip oynayabilirsiniz web sitemizden. Hem arabanın linkine hem de haritanın linkine ulaşabilirsiniz. Bu aracı daha önceden bir klip çekip paylaşmıştım öyle tanıtım amaçlı. Mod da yabancılara ait. Oyunun rengin, e, arabanın rengi oyundan değişiyor. İçi falan gayet güzel. İçine de daha sonra geçeriz. Yani en güzel F onlardan biri diyebiliriz. Böyle yavaştan biraz ısınalım. Şu aracı çarptık, yenileyelim. Yani, e, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, kanalla ilgili bu tarz araç tanıtımları gibi, e, videolar gelecek. Hem böyle drift tarzında hem de araçlar paylaşacağım sizlere. Bunu daha önce paylaşmıştım zaten sizlerle. Böyle bir çekip oynamak istedim. Ve farklı güzel arabalar buldukça paylaşacağım sizlerle. Aklınızda varsa, e, video fikirleri yine her videoda söylüyorum. Yoruma yazabilirsiniz. Biraz dışarıdan oynayalım. Daha sonra içeride geçeriz. Arkadaşlar bir de haftada bir, e, haftanın bir günü belirleyip o gün sadece haftada bir kere video atmayı planlıyorum. Büyük ihtimalle her hafta cuma günü olabilir. Tabii bir aksaklık olmazsa haftada bir gün video atacağım. Böyle hem gezinti tarzında hem böyle drift tarzında. Araç güçlü olduğu için üçüncü viteste de alt devirlerde yanlıyor. Tweak ayarı öyle özenmedim. Herhangi bir tane seçtim, kurdum. Ee, şöyle söyleyeyim hatta bu modun içine gelen tweak ayarıyla oynuyorum. Hiçbir değişiklik yapmadım.
Sol ön tarafını çarpmışız. Hem konuşurken hem de sürmek zor oluyor biraz. Yani arkadaşlar dediğim gibi daha güzel videolar gelecek. Online videolar biraz daha ilerleyen zamanlarda gelecektir. Şimdi böyle tek takılmaya devam. Şimdi Discord'u soranlar var. Şu anlık Discord kapandı. Türkiye'de erişim engeli yediği için bir süre böyle bekleyeceğiz, yani yapacak bir şey yok. Açılmasını bekleyeceğiz. Şöyle bir aracımızı yenileyelim. Hemen lastikler ısınmaya başladı. Ve farlarımızı da falan yakalım, zaten hepsi aktif çalışıyor. Aracın plakası da oyundan değişiyor arkadaşlar. Oyundan istediğiniz plaka yapabilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim, hep aynı plakayı kullanıyorum. Onun nedeni yani kendi yaptığım modlarda ya benim yaptığım belli olsun diye kendi plakamı kullanıyorum. Mesela başkasının yaptığı e, araca kendi plakamı takmam. Bu zaten oyundan değiştiği için oyundan direkt ayarladım. Biraz içeriden de sürebiliriz. Şöyle azıcık geniş açıya geçtik mi? Yani içeriden pek alışkın değilim sürmeye ama üçüncü viteste ikide dip gaz yaptığımız zaman kontrolden çıkıyor araç. Yani dediğim gibi içeriden hiç alışkın değilim zaten. Bayağıdır oyunu oynamadığım için içeriden zorlanıyorum oynamakta. Ve bir daha aracı yenileyeceğim. Ve ikinci viteste bir de deneyelim. İşte ayarlayamadık kontrolümüzü. Araç dediğim gibi içi dışı oldukça kaliteli. Videoları tahmini olarak on iki on beş dakika arası yapmaya çalışırım büyük ihtimalle. Ne kısa ne uzun. Her türlü haritada gelecek. Eski haritalarım silindi, bulabilirsem onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü diğer türlü bilgisayar bir silindi mi her şey gidiyor. Paylaştığımız zaman sağda solda istediğimiz zaman ulaşabiliyoruz. Böyle yanlamaya devam edelim. F P S arkadaşlar bütün grafikler açık. Gördüğünüz gibi sol üst tarafta.
Dediğim gibi arkadaşlar içeriden sürmek hiç bana göre değil. De yanladığımız belli olmuyor sanki. Düz gidiyormuş gibi, gibi bir hissiyat oluyor. Dışarıdan sürmeye devam edelim biz. Yani arkadaşlar konuşmadan sürünce daha odaklanabiliyorum. Konuştuğum zaman dikkat dağılıyor. Ve tam vites iki ile üç arası bir viteste olsa iki buçuk daha rahat olacak. iki yetmiyor, üç de fazla geliyor. Arkadaşlar burada video isterseniz bitirelim. Daha fazla kaza yapmadan. Aracın linkini, haritanın linkini web sitemizden bulup indirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.